43. uygulamaya geldik. Bu uygulama için önce bir eksen çizelim. Eksenin boyu yaklaşık 130 olsun sağa doğru ve yukarı doğru yine 130 boyunda bir çizgi daha çizelim. Şimdi 4 tane çember çizeceğiz. Circle komutunu çalıştıralım. Merkez noktası burası. Küçük çemberden itibaren başlayalım. Yarıçapı 15 küçük çemberin. Tekrar komutu çalıştıralım. Bu sefer yarıçapı 25 olacak. Tekrar çalıştıralım komutu. Bunun da yarıçapı 50 olacak. 50 yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Son bir çember daha çiziyoruz. Yine aynı merkezden. Yarıçapı bu sefer 60 olacak. Şimdi offset komutunu çalıştıralım. Ve offsetleme mesafesi olarak 5 yazıp Enter tuşuna basalım. Bu eksen olarak belirlediğimiz çizgileri aşağı ve yukarı offset diyelim. Dikey olan da sağa ve sola offset diyelim. Şimdi fillet komutunu çalıştıracağız. Bu komutta köşeli parantez içindeki seçeneklerden trim seçeneğini seçelim. Bunun için T yazıp Enter tuşuna basalım. Ve bu köşeli parantez içindeki seçeneklerden bu sefer no trim'i seçeceğiz. Bunun için N yazıp Enter tuşuna basalım ve artık yuvarlatma işlemine devam edelim. Şimdi yarıçapı belirleyeceğiz. Yarıçapı belirlemek için R yazıp Enter tuşuna basalım ve radius olarak resimdeki ölçülere göre 5 yazıp Enter tuşuna basalım. Şimdi yuvarlatma vereceğimiz yerleri bu şekilde tıklayalım. Bu şekilde resimdeki gibi her tarafa yuvarlatma veriyoruz. Devam ediyoruz yuvarlatma vermeye. Biraz sonra trim komutuyla bu kesilmeyen yerleri budayıp atacağız. Evet, bu şekilde yuvarlatma yaptıktan sonra trim komutuyla kesilmesi gereken yerleri kesip atacağız. Trim komutunu çalıştıralım ve az önce oluşturduğumuz o yayları, yuvarlatma yaylarını seçelim. Bunların hepsini tek tek seçiyoruz. Pencere içine alarak da seçim yapabilirsiniz. Bunları seçtikten sonra Enter tuşuna basıyoruz ve bundan sonra kesilmesi gereken yerleri bu şekilde kesip atıyoruz.
Bu şekilde hepsini istediğiniz gibi kesip atabilirsiniz. Bu şekilde hepsini kesip bitirdikten sonra eksen çizgisini yükleyeceğiz dosyamıza. Eksen çizgisini yükledikten sonra da bu eksen olarak belirlediğimiz iki çizgiyi seçip Center 2 yapıyoruz. Rengini kırmızı yapıyoruz ve çizgi kalınlığında 0.18 yapalım. Ve Escape tuşuna basarak çizimimizi kontrol edelim. Bu uygulamayı da bu şekilde bitirmiş olduk.